Bu mesanenin önü, pubisin arka tarafı. Yani o maketler arasındaki o farklılıkları böyle bir kavrayın. Bu ne? Bu hangi mekan yani? Belki boyutları size farklı gelebilir. Burada soracağınız var mı?
Retro pubica pre vesicae.
Hocam tekrardan kaslar şey yapabilir misiniz son kez? Şu
Şu ischiocavernosus.
ki hangisi işte tam şu
Hangisi?
Şu.
mu? Şu.
Bak şu iskiyo, şu kolda, şurada olacak.
Ha.
Hocam
Tamam.
Bence biz bunu şuradan...
bulbus spongiosus muydu?
Ay, çok hafif bu.
Tamam şu yani.
Tamam. Hepsi.
Hepsi.
Hem şu bulbospongiosus değil mi?
Ha hepsi tamam. Spongiosus.
Bunlar mesela belki bunun bir parçası bu olabilir. Bunun üstünü örtüyor.
Tamam. Benzeri.
Şuna bulbus vestibuli diyorsunuz.
Evet. Glandula vestibularis.
Şuna glandula vestibularis major diyorsunuz. Şu ne?
Çok güzel. Tamam. Simfizis pubis. Şöyle bakın.
Allah'tan kork. Klitoris.
Klitoris. Ha.
Klitoris.
<laughs> Evet.
Neresi hocam?
Şöyle.
Arkaya çevirince.
Kalite.
Tamam.
Şöyle bak, yan taraftan görünüş.
Hı hı.
Neymiş?
Klitoris.
Klitoris.
Ha. Mesela bak şu yapıları iyi bilin. Ha, klitoris neredeymiş ya? Mesela bir bayanı muayene edeceksiniz. Tamam, nerede? Şurada arayacaksınız. Bulbusu bunların, bunu göremiyorsun ki mesela bayanda. Niye? Bunun üzerinde hem bu kas var, bir de onun üstünde mukoza var. Nerede görmem mümkün değil yani. Ama sen yerini bileceksin. Sen nerede bunu böyle bayanda dışta bunu görmen mümkün değil ki. Sadece buradan bakacaksın ona. İçten bakıyorsun yani. Labium minus'tan bakacaksın. Yani. Tamam. Peki burada soracağım var mı?
Hocam şu üç kasın da ischiocavernosus mu? Üç kasta.
Üç kas.
Şunlara ischiocavernosus diye, şuna bulbospongiosus.
Şuna bir şey diyor mu?
Bulbospongiosus.
Buna sphincter ani interni diye, şuna da eksterni diye.
İnterne, eksterne. Tamam.
<coughs> Evet.
Öyle interne.
Bu eksterniler kaç bölümdü? Mesela bak ben size fazla böyle eşelemiyorum. Mesela sphincter ani eksterni 3 tane bölümü var bunun. Bir profundum var, superficial var, subkutan var. Bölümleri var bunun.
Söylemediniz herhalde.
Evet.
Subkutan, superficialis, profundus denilen bölüm. Mesela burada arterler var. Onların arasından geçiş şeyleri var. Detayına girmedim. Tamam. Şimdi sen burada demek ki sordun mu ne diyeceksin? Mesane diyeceksin.
Yani
Uterus
Uterus.
uterus, rektum,
diyeceksin. Rektum diyeceksin. Vagina diyeceksin. Levator ani diyeceksin. Sfinkterleri sorulursa intern, ekstern diyeceksin.
söyle, eksterne,
Musculus transversus perinei
Transversus perinei profundus.
profundus,
profundus, transversus perinei
Profundus.
superficial.
superficialis.
Superficialis tam olarak neresi?
Şu.
Ne?
Superficialis.
Şu bak şu
Şu,
Parça
parça.
bak buradan
Ayrı mı ki o? Bitişik değil mi?
Hı.
kişi nereye geliyor biliyor musun?
Bitişik duruyor.
Bu gidiyor o tuber ischiadicum var ya.
Hı.
Oradan geliyor centrum tendineum'a. Centrum tendineum neydi? Şu araya dedik değil mi? Mesela vagina ile şey arasında, rektum arasındaki bölüme verilen isim.
Siyadikum hatırlıyorum ya. Oturduğumuz yere değen yer.
Centrum tendinum diyorum. Centrum perinei pardon.
Evet.
Tendinum şeydir.
Evet.
Ligament oraya tutunuyor değil mi? O ikiye bölen
Diyaframda.
Evet.
ligament.
Unutmayın. Tamam. Veya corpus perinei derler. Korpus da derler. Veya centrum perinei. Vagina ile rektum arasında. Erkekler tabii öyle bir vagina söz konusu değil, üretra ile arasında. Tamam.
Tam bir ayrım yeri var mı yani superficialis ile profundus arasında? Ayrım.
Tamam hayır, birinin yönleri farklı bir defa.
Ha, tamam.
Biri başka, biri başka, biri burada, biri de tüber ischiadicum'dan sentruma geliyor. Şöyle buradan alt tarafa geliyor. Mesela tüberler bunları kabul et.
Hı hı.
Bu ortada da sentrum bölümü kabul et. Şöyle iki tane yapı geliyor oraya birleşiyor. Arkada da anüs var. Ön tarafta bayanlarda vagina var. Bura tamam mı?
Evet.
Peki.
Çalışmam gerek benim birazcık.
Gel. Şura ne?
Cervix,
Fornix
Fornix.
fornix yani.
anterior ve
Anterior,
O
posterior.
posterior.
Ben fornixleri demedim ben.
boşluklar değil mi de fornix? Cervix orası.
Bunları servis dedim.
Ha,
Mesela bayanlarda en fazla tümör olan yerlerden bir tanesi.
He. Sen.
Servis tümörü. Mesela erkeklerde prostat tümörleri çok, bayanlarda da buranın tümörü çok.
Hı.
Şuna ne deniyor?
Fornix. Ha şey.
Ostium neydi burası?
Bir şey externa.
Üretra externa.
Uterina externa.
Ne üretrası kızım, kurban olayım
Interna.
Uterina.
ya, etmeyin ya.
Uter,
Uterina.
Ostium uteri.
Kanalis
Ha, ostium
Ostium uteri.
Eksena interfek.
Siz buna bakacaksınız, rapor vereceksiniz ki bu bayan doğum yapmış veya yapmamış diyeceksiniz. Yani mesela geldi bir adli vaka, bu doğum yapmış mı yapmamış mı? Nasıl bakacak?
Açıklık var mı yok mu? Açıklık muayenesi mi deniyor? Öyle bir şeydi galiba.
Tamam işte burayı diyorum.
Heh, orası. Hı.
Ostium uteri denilen bölüme buraya bakacaksın. Eğer oraya yuvarlak bir yapıysa bayan doğum yapmamıştır diyeceğiz. Zaten dış taraftan öyle biraz saf olmayın, böyle çok uyanık olacaksınız. Karnına da bakacaksınız. Mesela doğumu buradan yapmamış olabilir veya işte yapmıştır, gelişmiştir. Ostium'dan teşhisini koyamadın, karnına bak mesela. Sezeryanla doğum yapmış olabilir. Yani oranın şeyinden, ostiumun yuvarlaklığından şüphe edersiniz. Bir de eğer böyle elips şeklindeyse tamam yapmıştır, doğum yapmıştır diye raporunu gönderirsin, o kadar. Yani buralar sizin için, klinik için önemli. Tamam, uterusun kavitesi uterusun bilsen ne bilmesen onun dışarıdaki benim nenem de biliyor. Tamam, bir işte rahimin içerisinde çocuk büyüyor. Onu bulursun. Ama senin hekimliği ayıran bura. Ostium. Önemli. Bir tane de ostium tuba uteri var değil mi?
tuba uterina.
Uterinumlar var.
Hı hı.
Ostium uterinumlar var. Ostium uteri var. Tuba uteri değil. Ostium uteri diyorsun.
Bu ne?
Kavitas var. Bir de bunun şu pozisyonuna ne deniliyor?
Antefleksiyon.
anteflexion.
Antifleksiyon pozisyonu değil mi? Yani onun kapaklanmasını hiç unutmayın muhakkak.
Biraz moralini bozma ya. Öğreneceğiz.
Şuralara fornix deniyor değil mi?
Hı hı. Anterior posterior.
Fornix posterior, anterior. Şura vagina, epiteli var değil mi bu bölümün?
Pa
Şura Adı ne? Mesela ben söylemiyorum.
La
Rim
Labium minusların arasındaki
my
o şey bölüm.
bölüme verilen isim.
Vestibülüm bir vestibülüm
Vestibülüm
Mesela, ne deniliyormuş?
vestibülüm var.
Mesela iki tane labium minus var, arasındaki bölüme ne deniliyor? Vestibulum vagina deniyor.
Tamam. Ha
Hocam.
Bunlar ne açılıyor sorusuna bak şurada görüyorsun.
şey mi?
Üst tarafta üretra, alt tarafta da vagina açılıyor.
Evet.
Hı
Bu çizgi değil mi?
Üstte ne açılıyormuş?
hı.
Üretra. Üretra, ostium vagina.
Üretra, bayan üretrası.
Küçük dudakların boşluğu.
Onun için mesela bayan üretrası kısa. Buradan geliyor ostium üretra. Şurada da diyaframa var değil mi?
Mesane mi?
Bak şuraya gelmiş tutunmuş. Dikkat ettiniz mi?
Hı.
Diyaframa mesela ürogenitale var ya. Musculus transversus perinei profundus şu. Buradan geliyor. Ta şuradan şöyle burayı kapatıyor. Bunlar onu delip geçiyorlar. Üretra ve vagina onu delip geçmiş. Bu Retzius aralığı vesaire bir sürü aralıklarda onlardan da sonra klitorisi diyeceksiniz. İşte mesela diyecek.
Hocam şu arter venler ne peki?
Şunun adı neydi? Bunların özel bir adları yok. Plexus diyeceğiz. Plexus vesicalis mesela.
Hı.
Şuranın adı neydi?
Ostium uretra internum.
Ostium uretra internum.
Internum.
Bir sfinkter de var burada değil mi?
Musculus sphincter internum.
Üretra internum.
Interna.
Veya sfinkter vezise de deniliyor buna. Özel bir ad. Vezise, mesaneden dolayı.
Hı.
Ostium üretra veya sfinkter üretra internum adını kullanmıyor da işte sfinkter vezise diyor. Musculus sfinkter vezise. Otonom sinir sistemiyle çalışıyor değil mi?
Evet.
Öbürü nerede?
Öbürü ay,
Ostium.
Aşağıda.
Hala burada, arşın burada.
şurada yani.
Buyur.
Şurada.
Burada değil mi?
Hı hı.
Yani burada değil. Şu ağzında değil. Şu transversus perinei profundus var ya, onun içerisinde.
Hı hı.
Oradan o membranı delip geçerken onun etrafında kaslar var. O kaslar yapıyor. O da nervus.
Hocam nervus pudentus'la mı şey kontrol ediliyordu?
Evet. İşte orada kontrol o yapıyor. Nervus pudendus. Tamam. Soru var mı burada? Şunlara ne deniliyor?
Plica palmata.
O ruga vaginadakimiz. Ayrı. Tamam. Tamam.